Merhabalar, ben Şef Burak Mantarcı. Pamukkale Üniversitesi İktisadi İşletmesi Mutfak Koordinatörüyüm. Şu anda bulunduğumuz mekan HAVUZBAŞI Kafe Restoran. Biz burada Akdeniz mutfağı esintileri sergiliyoruz. Rektör hocamızın da önderliğiyle üniversite sanayi işbirliği ortaklığı iktisadi işletmeleriyle de devam etmektedir. E, HAVUZBAŞI Kafe Restoran sadece öğrencilerimizin ve personelimizin ağırladığımız bir mekan değil, e, Denizli halkına da hizmet vermektedir. E, biz burada tüm Denizli halkını ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Yenilikçi vizyonumuzla nikah, toplantı, doğum günü gibi birçok organizasyona ev sahipliği yapmaktayız. Her alanda olduğu gibi gastronomi bölümünde de üniversitemiz öncü olmayı hedefliyor. Yakın zamanda alanında uzman hocalarımızla ve meslektaşlarımızla menülerimizi yeniledik. İktisadi işletme olarak da yüz yirmi beş kadrolu personeli, yüze aşkın kısmi zamanlı çalışan öğrencisiyle çok büyük bir aile. Ben de bu aileye İstanbul'dan katıldım ve bunun için çok mutluyum. Misafirlerimize bu ailenin ev sahipliğinde huzurlu ve lezzetli bir ortam yaratmayı hedefliyoruz. Tüm Denizli halkını bekliyoruz.